Otur, otur, otur babam. Heh. Dur, aç bakayım ağzını. Oh. Geliyor, geliyor, geliyor. Hop. Oh. Otur, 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 otur. Al bakalım bir tane daha. Aç ağzını. Hoppala. Tamam. Ha, kardeşi ağlıyor. Otur. Otur. Seni gidi seni. Otur oraya. Aa, otur bak, otur. <laughs> Otur babam, otur, otur. Hı. Bak gene kalktı, gene kalktı, gene kalktı. Otur oraya. <laughs>
Bu da senin takımın.
Uşaklarıma Maraş dondurması aldım. Tam 1 kilo. Onu şimdi ailecek, aile boyu olarak yiyeceğiz. Yiyin uşaklarım. Ortadan alma kızım, önünden al. Sakız gibi baksana. Değişik bir tadı var. Güzel ama. Az az yiyin. Hasta olursunuz.
Anne de suyu getirmedi.
Getiriyor şimdi. Üzerine de su için. Koy oraya kenara.
Baba ben kelebek bulmuş bundan.
Kelebek mi buldun? İyi.
Ama bu yana konmuş.
Duvarda.
İyi. Tamam, ver, ver. Ver, ver, ver. Ver. Tamam babam, ver, ver. Tamam, ver. Bulaştırdı her yere.
Sevdi. Her yere sürüyor, yatağına sürüyor.
Çarşafı alırsın sonra.
Alır oğlum, oynasın yeter.
Ağzın hep çikolata oldu oğlum.
Ayağın da oldu. Ben sana dedim küçük küçük yedirsene dedim.
<laughs> Köpek nasıl kıvırıyordu kızım? <laughs> Yavrum.
Atayım. Şimdi tamir edeyim. Tamamdır. Şöyle. Şöyle atayım. Hop. Şöyle atlayayım. Evi şöyle çekeyim, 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 çekeyim. Ve Yunus ne yapıyorsun? Hulk mu? Hulk.